Evet arkadaşlar, bugün G T A beşte kedi olarak bir gün geçiriyoruz. Hemen dönüşelim. Kedi olması lazım.
Wow.
Geyik oldum.
What the fuck going on?
Geyik.
I mean, man, what is going on?
Geyik. Şimdi acaba atak nasıl yapıyor?
I got antlers? Hell no. Man, I ain't never had no antlers before. What is this? Look at me.
Geyik ol. Arkadaşlar,
I'm a badass.
bu arada bu şekilde hayvanlara dönüştüğümüzde ölmüyoruz.
Yeah. I'm a stag. <laughs> Yeah, of course I am.
Ve bunu haritanın farklı yerlerinde peyote adlı bitkileri yiyerek yapabiliyorsunuz.
I'm a bad motherfucker of a stag. Ain't no one messing with me.
Bakın ben şu anda şansa geyik oldum. Bakalım geyikler nasıl görüyormuş. G T A beşte hiç kameraya geçemiyorum. Arkadaşlar ben bu halden nasıl çıkacağım? Sorması ayıptır. Sanırım oyunu kapat yeniden gir yapacağım. Neyse. Arkadaşlar çok garip bir his. Ben G T A beşi yaklaşık olarak bir yıldır oynuyorum. Hatta arkadaşlar ben story modu nasıl keşfettim biliyor musunuz? PlayStation'da böyle çevrim dışı hesaplar oluşturabiliyorsunuz. Ama mesela atıyorum Fortnite oynayamazsınız. Sonra G T A beş Online oynayamazsınız. Bende de o zamanlar sadece G T A beş Online vardı. Arkadaşlar ben de G T A beş Online oynamaktan bıkmıştım. Story Mode diye bir şey olduğunu öğrenmiştim. Story Mode oynamak istiyordum. Ama nasıl yapacağım bir türlü anlayamıyordum. Ve arkadaşlar sonra ben çevrim dışı hesaplar oluşturmaya başladım. Öyle öyle. Ama bir keresinde G T A beşe girdim. Online oynayamıyorum. E ne oynayacağım demiştim o, o zaman. O, o an içimden ve en sonki story kısmına geldim. Yani hikaye, hikaye Türkçesi. Sen bana mı çarptın lan? Kafa atacağım sana. Atak R iki değil mi arkadaşlar? Lan suç bu.
Arkadaşlar şu şey menüsü bir çıksın. Bir de ben burada nasıl zıplayacağım? Lan geri geri gidebiliyorum. Lan geri geri gidiyorum oğlum, araba mı bu? Araba mı bu? Geri geri gidiyorum. Arkadaşlar bu şekilde ölemiyoruz. Sonra sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Yani o anlamda değil ama yani hayatta kalın diye söylüyorum arkadaşlar. Şaka şaka. Ben de size ufak bir bilgilendirme yapayım. G T A beşi eğer yakın zamanlarda satın al-, alacaksanız almayın. Onun üzerine biraz daha para koyun. Para ekleyin yani. G T A altı ortalama olarak bir yıl sonra çıkacak. Ama düz hesap bir yıl sonra. yirmi dokuz Kasım tarihinde iki bin yirmi altı yirmi dokuz Kasım tarihinde çık-, çıkacak. Ve arkadaşlar o tarih ve arkadaşlar o tarihe kadar paranızı biriktirirseniz direktman G T A altı alırsınız. Ama G T A, ama G T A altının direkt olarak online versiyonu çıkmayacak. Zaten biliyorsunuzdur, ben yine söyleyeyim. iki bin on yedi civarı çıkar. Ha, dönüşüyoruz geri kendi karakterimize. Arkadaşlar biz az önce rüya gibi bir şey görmüşüz.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bence abone olun yani. R P G'm var. Alamıyorum. R P G'm var. Bay bay.